Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de hücre biçimlendirme işlemlerini göstereceğim. Başlayalım. Burada basit bir tablo oluşturduk. Burada hücre biçimlendirme işlemlerimizi inceleyelim. İlk olarak metinsel olarak hücrelerimizi biçimlendirme yapalım. Ben burada başlık kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra eğer hücrelerimizi biçimlendirmek istiyorsak giriş sekmesinde bulunan kısımda hücrelerimizi biçimlendirebiliriz. Ayrıca seçim yaptıktan sonra sağ tık dediğim zaman da yine burada da kısa yoldan hücre biçimlendirmelerim çıkmaktadır. Ayrıca hepsini yapmak istersek burada hücre biçimlendirme işlemleri de yazı tipi, hizalamalar buralardan da ayarlayabiliriz. Basit olarak burada giriş sekmesinde daha kolay ulaşıyoruz. Hücrelerimizi seçtik. Seçtikten sonra burada yazı tipimizi seçimini yapabiliyoruz. Mesela buradan farklı bir yazı tipi seçtik. Daha sonra bunun kalın olması istersek belirgin olan birini seçelim. En iyisi Calibri. Burada yazımızı kalın ya da kalın olmadığını ayarlayabiliriz. İtalik yazsın, altı çizili, çift çizgili veya tek çizgili olarak da ayarlayabiliriz. Ya da ikisini de istemezsek seçimini silebiliriz. Burada yazılarımızın boyutunu ayarlayabiliyoruz. Yazılarımızın boyutu 16 olarak ayarlayalım. Daha sonra bu kısımda başlıkları büyütebiliriz. Ayrıca istediğimiz şey formatta küçültebiliyoruz. Yazının rengini ayarlayalım. Burada yazımızın rengini yeşil olarak ayarlıyoruz ve tabloda başlık kısmının rengini ise boyamak istersek bu şekilde boyama işlemiyle gerçekleştirebiliyoruz. Şurayı büyütelim bir tablomuzu. Burada hepsini seçerek tabloyu seçiyorum. Daha sonra iki tane hücrenin ortasına gelip aşağı doğru çekip bıraktığım zaman bütün hücrelerimin arasındaki mesafeler eşit bir şekilde büyümüş oldu. Şimdi buranın seçimini tekrar yapıyorum. Burada yazımızın ne tarafa doğru yazılması gerektiğini ayarlıyoruz. Aşağı doğru mu yoksa yukarı doğru yapışık mı olsun? Ortada olmasını ayarlıyorum. Burada sola doğru, sağa doğru, ortada kalmasını istiyorsak bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ayrıca başlıklarda en çok kullandığımız yer burası. Burada genellikle metinler yukarı doğru formatı tercih edilir. Burayı büyütelim.
Bu şekilde başlıklarımızı yukarıya doğru ayarlayabiliyoruz. Ayrıca farklı formatlarda da bulunmaktadır. Açılı bir şekilde yazması, tersine yönde. İstediğiniz formatta yazınızı ayarlayabiliyorsunuz. Burayı biraz küçültmek istiyorum. Evet, tablomuzu düzenledik. Şimdi burada tablomuzun hepsini seçelim. Seçtikten sonra bizim burada kenarlık kısmımız mevcut. Burada tablomuzun hangi kenarlarının boyalı olmasını istediğimizi belirtirken ben genellikle bunu tüm kenarlıklar olarak kullanıyorum. Şurada bu şekilde ayarladık. Şimdi şu baş kısmını değiştirmek istiyorum. Burası yukarı doğru dikey olsun. Bu şekilde ayarlayalım. Başlıklarımız çizgili oldu. Bunu hücre biçimlendirme ile de düzenleyebiliriz. Tablomuzu seçiyorum. Seçtikten sonra sağ tık hücreleri biçimlendir kısmına geliyoruz. Burada kenarlık kısmında kenarlarını nasıl yapmak istiyoruz? Burada düz çizgi olmasını seçiyorum ve nasıl olsun? Bütün hepsi için geçerli olmasını istiyorum. Buradan seçimlerimizi yapıyoruz. Bütün kenarlar için yaptık ve tamam dediğimiz zaman tablomuzda bütün kenarlıklar düz çizgi halinde ayarlanmış oldu. Şimdi sayısal ifadeleri biçimlendirme yaparken nasıl kullanıyoruz? Burada sayısal ifadelerimizi ilk olarak burada tarihler kısmını seçiyorum. Burada tarih kısmında biz tarihsel olarak ayarlayabiliyoruz. Burada değişik formatlarda da mevcuttur. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya buradaki küçük oka tıklayıp sayı biçimlendirmeleri buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Tarihlerim örneğin mesela burada ne zaman olduğunu hani gününe göre yazdırmak isterseniz bunun seçimini yaparsanız tarihleriniz gününe göre yapılmış olacak. Şurayı büyütelim. Tarih yazarken ayrıca hangi güne ait olduğu da yazmaktadır. Tekrardan farklı bir formata bakalım. Tarihleri seçiyorum. Burada sadece yılı bu şekilde yazdırmasını istersek, mesela yıllar sadece 95, 00 bu şekilde yazıyor. Bizim genellikle kullandığımız ya gün olarak veya en üstteki tarih, gün, gün, ay, yıl olarak daha doğru bir kullanım şekli mevcuttur. Burayı değiştirelim.
Burada gününü de yazdırmak istiyorum. Hangi güne denk geldiği de yazılsın. Bu arada başlıklarımızı biraz boyutunu küçültmek istiyorum. Doğum tarihi yazımız sığmıyor. 14 olarak ayarlayalım. Daha sonra buradaki maaş kısmına geliyorum. Buradaki maaşlarımızı da yine aynı şekilde ya sağ tık hücre biçimlendir olarak da yapabiliriz. Yine aynı burada tarihlerde de hücre biçimlendir olarak da yapabiliriz. Burada da sağ tık hücre biçimlendir diyorum. Burayı yaparken yine burada da para olarak da kullanılabilecek formüller mevcut. Burada para birimi diyorum. Biz genellikle TL cinsinden kullanıyoruz ama dolar cinsinden de hesap yapılabilir maaşlar. Buradan seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Hangi para biriminde kullanacaksanız euro, dolar fark etmez. TL cinsinden yapalım ve seçimimiz üstteki gibi tamam dediğimiz zaman bütün para birimlerimiz bu şekilde ayarlandı. 13.000, 12.000 TL. Burada ondalıklı kısımlarını çoğaltıp azaltabiliyoruz. Bu şekilde yapabiliriz. Virgüllü kısımlarını ekleyip eklememek de size kalmış şekilde. Burada tekrardan para birimi diyelim. Para birimi olarak hepsi ayarlandı. Telefon kısmına geliyorum. Telefon kısmını seçelim. Yine aynı şekilde sağ tık hücre biçimlendir işlemlerine geliyoruz. Burada yapacağımız işlem özel kısmına gelelim. Burada telefon numarası bulunmakta. Telefon numarasını seçtiğimiz zaman hangi formatta yazılacağı buraya göstermektedir. Tamam dedik. Bu şekilde yazıldı. Bizim kullandığımız telefon formatları genellikle 0500 ile başlamaktadır. Bunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrardan seçim yaptım. Hücre biçimlendir diyorum. Burada isteğe uyarlanmış kısım bulunmakta. İsteğe uyarlanmış kısımda biz burada kendi telefon ayarlarımızı kendimiz yapalım. Örneğin buraya geliyorum. İlk olarak parantezi açalım. 0 0 0 0 diyoruz. Parantezi kapat. Boşluk bırakıyorum. 3 tane 0. Boşluk bırak. 2 tane 0. Boşluk bırak. 2 tane 0. Biz telefon formatımızı bu şekilde tanımladığımız için böyle yazdırmamız gerekiyor. Yukarıda da zaten örnek olarak nasıl telefon formatında nasıl yazılacağı göstermektedir. Bu şekilde ayarladıktan sonra tamam diyorum ve bütün telefonlarım bu şekilde yazılmış oldu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.